Dejavu yaşadığında hissettiğin o garip tanıdıklık duygusu gerçekten sadece beynin bir kayıt hatası mı yoksa çok daha büyük bir şey mi? Bazı teorilere göre dejavu beynin aynı anda iki olasılığı işlemesiyle ortaya çıkıyor. Yani yaşadığın an paralel bir versiyonunda zaten gerçekleşmiş olabilir ve iki gerçeklik bir saniyeliğine üst üste biner. Bu yüzden hem şaşırıyorsun hem de bunu zaten yaşamıştım diyorsun. Kuantum fizikçileri evrende sonsuz olasılıkların aynı anda var olduğunu söylüyor. Eğer bilinç bu olasılıklardan birine bağlıysa bazen diğerine sızma olabilir. Tıpkı iki radyo frekansının bir anlığına birbirine karışması gibi. Bilim bunu açıklamak için beynin hafızayı geç yüklemesinden bahsediyor ama herkes bunun bu kadar basit olduğuna inanmıyor. Çünkü dejavu'nun en ilginç kısmı o an yaşadığın olayın gidişatını bazen önceden biliyor olman. Peki bu gerçekten bir rastlantı mı yoksa kısa süreli bir paralel evren teması mı?